Amerika'yı karıştırmak üzere sevgili Yunus'a bağlanıyorum Zafer'in deyimiyle. Ee, Yunus, Amerika'yı karıştırmama yardımcı olursan Pentagon'da e, canlı yayındasın. E, ne oldu, ne dediler, kim basın toplantısı yaptı, son dakika gelişmelerinin detaylarını senden alalım.
Yunus, oradaki fotoğrafın da durduğun yerde sanki makam odan gibi oldu ha. Arkadaki bayrak ve Pentagon'un şeyi.
Biz, biz özel kullanıyoruz bu olayı. Pentagon'un odasını biz kullanıyoruz yani haftalardır İsmet Özçelik. Pentagon'dan e, buradan iyi günler size, iyi akşamlar. E, biraz önce e, toplantıdan çıktım, basın toplantısından.
İyi akşamlar.
Pentagon sözcüsü e, Tümgeneral Patrick Ryder'a bazı sorularımız oldu. Tabii bu İsrail-İran gerginliği bitti gibi olmuştu. Daha sonra da tamamen bitti. Ondan dolayı A B D ve İsrail'in şu an gündemi artık Refah'ta yapılacak bir askeri operasyon Hamas'a karşı. E, bu konuda bazı sorularımız oldu. Ben hemen o son dakika bilgilerine geçmek istiyorum. C N N Türk'e verdiği cevaplar e, Pentagon sözcüsünün. Şöyle bir soru sordum. Bu yönetim, Biden yönetimi Refah'ta bir büyük askeri operasyona karşı olduğunu çok net olarak söyledi. Hiçbir şüpheye yer bırakmayacak kadar. Ancak şu an siz bir süredir İsrail hükümetiyle bazı görüşmeler yapıyorsunuz. Refah'taki e, askeri operasyonun nasıl görünmesi gerektiğine dair, nasıl yönetilmesi gerektiğine dair. Burada uygun bir askeri hareket planı, planı olsa da olmasa da büyük bir askeri operasyona karşı mısınız? Yoksa herhangi bir durumda şartlar ne olursa olsun biz büyük bir askeri operasyon istemiyoruz mu diyorsunuz diye sordum. Çünkü oradaki ayrımı e, anlamak istiyorum e, Pentagon tarafından. Şöyle söyledi, bizim karşı olduğumuz şey sivilleri desteklemenin, sivillere yardım etme yollarını desteklemenin dikkate alınmadığı büyük bir askeri operasyondur. İsrail'in e, Hamas'ın yedi Ekim'de gerçekleştirdiği saldırılara benzer saldırıları önlemek için Hamas'ı mağlup etmesi gerektiğini kabul ediyoruz ve anlıyoruz. Burası çok önemli. Yani geçen hafta Beyaz Saray'dan bunu son dakika geçmiştik. Şimdi de Pentagon aynı şeyi söylüyor. Biz yedi Ekim'in tekrarlanmaması için Hamas'ın mağlup edilmesi gerektiğine katılıyoruz ve biz bunu anlıyoruz dedi. Bu insani yardım, sahayı değerlendirme, askeri danışmanlık ve güvenlik konularının dikkate alındığından emin olmayı da içerir. Yani diyorlar ki burada bir operasyon yapılacaksa insani yardım, ko- sivil koordinasyon, askeri danışmanlık, bunların hepsinin dikkate alınması gerekir İsrail tarafından. İsrail'le ortaklarımızla e, refah üzerine görüşmeler devam ediyor ve bu noktaları vurgulamaya devam edeceğiz dedi. Ben de şöyle bir soru sordum. Yine aslında bu birinci soruyu pekiştirme amaçlı. Peki sizin bu yaptığınız öneriler diyelim ki İsrail hükümeti ve İsrail ordusu tarafından dikkate alındı. Tamam dediler. Sizin önerilerinizi dikkate alıyoruz. Peki o zaman Pentagon açısından bu Refah'ta bir askeri operasyon için onay anlamına gelir mi diye sordum. Biliyorsunuz bu gerçekten İsrail'in ele alması, cevaplaması gereken bir soru. Biz e, önemli olan noktaları aktardığımızı düşünüyorum. Bu noktaları aktarmaya devam edeceğiz. Günün sonunda bizim görmek istediğimiz şey e, Hamas ile İsrail arasındaki mücadelede çapraz ateşte kalan Gazze halkının daha fazla acı çekmemesi, biz Gazze halkının daha fazla acı çektiğini görmek istemiyoruz dedi Pentagon sözcüsü. Burada ben bunlar sor, bu soru cevap kısmıydı C N N Türk'e verdiği cevaplar. Ben hemen hani kendi birkaç cümlemle anlatmaya çalışayım son beş dakikadır ne söylüyorum. Şimdi e, iki aydır A B D ve İsrail hükümeti arasında şöyle bir çekişme vardı. A B D diyor ki Refah'ı temizle, Hamas'ı oradan çıkar ama büyük bir askeri operasyon yapma. Çünkü orada bir buçuk milyon insan var. Bunun korkunç insani sonuçları olur. İsrail de diyor ki, hatta çok net bir şekilde bunu kamera önünde Netanyahu da söyledi, Başbakan Netanyahu. A B D'li de olsa, A B D'siz de olsa, dünya yanımızda da olsa, karşımızda da olsa biz Refah'a gireceğiz, Refah'ta operasyon yapacağız, Hamas'ı oradan söküp atacağız diyor. A B D ve İsrail bu konuda iki kez görüşme gerçekleştirdi. Biri bir Nisan'da ki daha sonra işte o İran gerilimi oldu, o konu biraz unutuldu. Bir de geçen hafta iki tane stratejik düşünce grubu diye bir e, toplantı yapıldı. Bunun Beyaz Saray kısmını Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan yönetiyor Beyaz Saray'dan. Karşı tarafta da e, Jake Sullivan'ın İsrailli mevkidaşı. Bunlar geçen hafta görüştü ve şöyle bir açıklamayı vermiştik son dakika. A B D ve İsrail Refah'ta Hamas'ın mağlup edilmesi konusunda mutabık diye. Olay buraya geldi. Ben de Pentagon'dan şunu anlamaya çalışıyorum. Siz büyük operasyona karşısınız da peki İsrailliler size bir plan sunarsa siz de bu mantıklı derseniz o zaman da karşı mısınız askeri operasyona? Ben bugün bunun cevabını alamadım Hande Fırat. Çünkü diyor ki biz işte şu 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 maddelerin dikkate alınmasını istiyoruz. E o zaman o maddeler dikkate alınırsa demek ki A B D'nin refaha karşı zaten bir muhalefeti olmayacak. Burada şöyle bir şey de var tabii. Diyelim ki A B D'yi dinlemedi. Büyük bir askeri operasyona girişti. Geçen hafta yine buradan bağlanmıştım tam bu odadan. Ne demişlerdi? Biz onları her türlü savunacağız İran'a karşı. Bu e, politika zaten değişmeyecek. A B D'nin İsrail'e olan askeri politikası. Ondan dolayı bu yine Netanyahu'ya istediğini yapma özgürlüğü veriyor. Refah'ta işte böyle de bir tehlike var. Bugün Associated Press bazı uydu görüntülerine ulaştı ve bu uydu görüntülerinde İsrail'in Han Yunus'ta ve Gazze'nin kuzeyinde bazı yerlerde çadır e, kamplar kurmaya başladığı görülüyor. Yani Refah'taki insanlar, oraya aslında sürülen insanlar şimdi Refah'tan yine başka bir yere sürülecek ve bu şekilde Refah'ı bir boşaltma operasyonu gerçekleşecek diye bilgiler de var. Hatta bu uydu görüntüleri de paylaşıldı. Peki, peki bir buçuk milyon insan taşınabilir mi? Bu lojistik olarak mümkün mü? Yoksa İsrail göstermelik olarak belki hani elli bin, belki yüz bin kişiyi e, Refah'tan çıkarıp bakın biz insanları dışarıya çıkarıyoruz diye göz boyayıp bu operasyonu başlatacak mı? Ama şu an kesin olan şu ki İsrail'in askeri operasyonuna bazı şartlar haricinde A B D'den çok büyük bir muhalefet yok.
Sorunuz var mı Yunus'a?
Şimdi e, gelen bilgiler, şu anda da Gazze'den gelen son açıklamaya bakıyorum. E, El Kassam Tugayları'nın. E, yani insanlar tekrar kuzeye doğru gitmeye başlamışlar. Belli e, gruplar halinde.
Hı hı.
Şimdi yani bir o tarafa sürüyorsunuz, bir bu tarafa. Şimdi nasıl temiz? Bir buçuk milyon insan içinden Hamas'ı nasıl bulacaksınız? Yani bunun bir formülü var mı? Yunus, yani böyle bir şey söylediğinizde ne diyorlar? Yani o bir buçuk milyonda kimin Hamas'lı, kimin o değil, nasıl onu belirleyecekler?
Şimdi böyle bir senaryoyu biz aslında e, Kasım-Aralık aylarında yaşadık. İlk e, etabı bittikten sonra İsrail'in askeri operasyonunun güneye operasyon çok konuşmuştuk günlerce, haftalarca hatırlarsanız. O zaman da böyle bir durum vardı İsrail hükümetiyle Biden yönetimi arasında. Sivil ölümleri dikkate alın, insani yardımları dikkate alın ama güneyin temizlenmesine karşı değiliz. Şimdi aynı filmi izliyoruz biz adeta. Hatta fragmanı izliyoruz şu an çünkü film gelmek üzere. Yani Refah'a da e, girecekler ve orada da büyük bir katliam ve insani trajedi yaklaşıyor. Yani büyük bir hızla yaklaşıyor. A B D diyor ki bizim önerilerimizi dikkate alarak yap bu temizliği. Yoksa biz karşı değiliz refahın temizlenmesine. Mantık tamamen bu. Ve önümüzdeki günlerde Netanyahu bunu ne kadar ciddiye alır ve dediğin gibi İsmet Özçelik, hani bir buçuk milyon insanın sıkış tepiş bulunduğu, zaten çoğunun yerinden edildiği bir yerde ne kadar e, burayı e, güvenli hale getirebilirler? O insanları taşıdıktan sonra yine ne kadar ihtiyaçlarına karşılık verebilirler? Bunların hepsi çok büyük soru işaretleri ya da biraz daha açık konuşmak gerekirse hemen hemen mümkün değil.
Evet. Mesela son açıklamada aynen şöyle söylüyor El Kassam Tugayları. Düşman hükümetin yalanlarından biri de dünyayı Kassam Tugaylarını ortadan kaldırıp geriye sadece Refah e, Tugaylarının kaldığı yönünde yanıltmaya çalışmasıdır diyor. İşgal güçleri dünyayı tüm direniş gruplarını ortadan kaldırdıklarına inandırmaya çalışıyorlar ve büyük bir yalandır diyor.